Merhabalar arkadaşlar, Paraf Yayınları 20'li AYT Kimya Denemesi'nin 10. denemesinde bulunmaktayız. İlk sorumuz periyodik cetvelle ilgili gelmiş. Hemen başlıyorum. Yukarıdaki periyodik sistemde renklendirilmiş periyot ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Şimdi burası 4. periyot. 4. periyot 1A grubu. Şöyle yazalım üzerine 1A grubu, 2A grubu. Burası B grupları arkadaşlar. Şuradan itibaren 3A'dan 8A'ya doğru gidiyor. Ve 4. periyot 1A grubunun atom numarası, elektron sayısı 19'dur. Potasyum. Hemen yanında kalsiyum var 20 ile. Bu da 21 diye devam ediyor arkadaşlar. Şurada 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 ile soy gazla bitiyor. Şimdi ilk elementin atom numarası 19. Evet, potasyumdan bahsediyor. 4S1 ile bitiyor burası arkadaşlar. 4. periyot 1A grubu. O da 19 yapıyor. 10 tane geçiş elementi. Evet, burası bakın arkadaşlar B grupları. Buradan 2B'den 3B'den başlıyor. 3B, 4B, 5B, 6B, 7B, 8B. 3 tane 8B, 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 1B ve son olarak da 2B ile bitiyor. 3 tane 8B olduğu için toplam 10 tane geçiş elementi, yani geçiş elementleri B grubu elementine geçiş element diyor. Doğru söylemiş. İçeride elementin D orbitalinin baş kuantum sayısı 3'tür. Evet, yani burası 4. periyotta şöyle arkadaşlar. 4S2, 3D1, 4S2, 3D2, 4S2, 3D3 şeklinde gidiyor. Yani doğal olarak nedir? Burası 4. periyottaki D orbitalinin baş kuantum sayısı 3'tür. İçeride elementler sadece metal, ametal ve soy gazdır. Evet, metal var. Ametal var burada arkadaşlar. Metaller zaten 1A grubu, 2A grubu, B gruplarının tamamı metal. Ametaller var 4A, 5A, 6A, 7A'da. Soy gazımız var 8A'da. Bir de arkadaşlar yarı metalimiz var. Özellikle bakın şurada 4A grubunda, 4A grubunda germenyum. Mesela hemen yanında işte arsenik. Bunlar arkadaşlar yarı metal olarak geçiyor. O yüzden burada sadece metal, ametal ve soy gaz ifadesi yanlış. Yarı metal de var. Cevabımız D şıkkı. S, P ve D blok elementlerin içeri. Evet, çünkü F blok altta arkadaşlar. Altta şöyle iki tane yatay sıramız var biliyorsunuz. Onlar F bloğu. Onun dışındakiler zaten şurası S blok. Şurası D blok arkadaşlar. Şurası da P blok olarak geçiyor. O yüzden bu da doğru diyoruz. Cevabımız D şıkkı. İkinci soruyla devam edelim. İkinci soru diyor ki oda koşullarında etil alkolün saf suda çözünme olayı ile ilgili hangileri yanlıştır? Etil alkol suda iyi çözünür. Hatta çözünürlüğü ile ilgili sonsuz çözünür ifadesi kullanıyoruz. Bunun nedeni su molekülleriyle yapısının benzemesi ve her ikisinde hidrojen bağı yapmasıdır. Etil alkol ve su molekülleri arasında hidrojen bağı oluşmuş. Evet, bunu söylüyorum zaten. Hem etil alkol hem de su kendi molekülleri arasında hidrojen bağı yapıyor. Kendi molekülleri arasında hidrojen bağı yapabilenler birbiriyle de hidrojen bağı yapabilir arkadaşlar. Yapar daha doğrusu. Etil alkol suda iyonlaşarak çözülmüştür. Hayır, bakın görüyorsunuz. Etil alkol sıvısı etil alkol suda moleküler çözülmüş. İyonlarına ayrışmamış. Bu ifade yanlış olmuş.
Çözünme sonucunda oluşan çözelti elektrolittir. Yani elektrik akımını iletir. Hayır arkadaşlar, elektrik akımını iletebilmesi için iyon olması lazım. Şu an moleküler çözünüyor. Güzel bir çözünme oluyor. %100 çözünme meydana geliyor ama bu çözünme moleküler olduğu için, iyonlara ayrışma olmadığı için sulu çözeltisi elektrik akımını iletmez diyoruz. Yanlış istiyor. Cevabımız 2 ve 3 olacak. Üçüncü sorumuz şöyle. Bize bir elektrokimyasal pil sistemi vermiş arkadaşlar. Yukarıdaki elektrokimyasal sistemde dış devrede elektron akışı ikinci yarı hücreden birinci yarı hücreye doğru. Yani anottan katoda doğru olduğuna göre arkadaşlar elektron akış yönü. Demek ki çinkonun olduğu taraf anotmuş. X elektrodun olduğu tarafsa katot olarak görev yapacak. Peki şimdi hemen şöyle bakalım neler istiyor bizden. E0 pil de 0,76 volttan yüksektir. Şimdi E0 pilimiz E0 anot, anot reaksiyonuyla katot reaksiyonun toplamından oluşuyor. Bir kere anotun potansiyeli, yükseltgenme potansiyeli çinkonun 0,76 vermiş. Katottaki maddenin cinsine bağlı olarak burası değişebilir arkadaşlar. Bizden doğru olabilir diyor. Yani siz mesela burada aktif bir metal elektrodu kullanırsanız burası eksi olur, düşürür. Ama pasif metal, mesela bir soy metal kullansanız X olarak, işte soy metallerde kim olsun mesela, atıyorum bakır olsun mesela, bakır. Burada indirgenme meydana gelecek. İşte bakıra artı 2, 2 elektron alıp bakıra dönüşecek ve soy metal katyonunun yükseltgenme potansiyeli negatif, indirgenme potansiyeli pozitif olduğu için hatta 0,34 volt civarında bir değeri vardır. Burayı pozitif yapacak. Pozitif yaparsa da E0 pil değerini 0,76'nın üzerine çekecek. Yani burada kullanılan, katotta kullanılan ve metalin türüne göre arkadaşlar, çözeltideki iyonun türüne göre ne olacaktır? Buradaki E0 pil değeri 0,76'dan büyük de olabilir, küçük de olabilir. Eğer soy metal katyonu kullanıyorsanız yükseltgenme potansiyeli negatif olduğu için indirgenmesi pozitif olacak. Katotta da indirgenme olayı meydana geldiği için olabilir diyoruz. Birinci yarı hücrede X artı 2 elektron X'e dönüşmüş. Yarı tepkimesi gerçek. Evet, katotta çözeltinin içindeki madde indirgenip ne yapacaktır? Bu da çubuğa yapışacaktır. Evet, doğru söylemiş. Birinci yarı hücre 1 molar X NO3'e 2 çözeltisi ilave edilirse pil potansiyeli değişmez. Şimdi burada gerçekleşen olay şu. Çinko, çinko artı 2'ye yükseltgenirken, çinko, çinko artı 2'ye yükseltgenirken katotta X artı 2'ler ne yapacak? X'e indirgenecek. Bu bir denge olayı. Şimdi standart bir pil gördüğünüz gibi işte burası 1 molar, burası da 1 molar. Şimdi denge potansiyeli etkileyen faktörler, pil potansiyeli etkileyen faktörler, işte derişimler değişirse pil potansiyeli değişir, işte sıcaklık değişirse değişir gibi böyle hani çeşitli etkiler yapabiliriz. Bu etkilerden birisi de burada yapılmış mesela. Diyor ki ben diyor buraya çözelti ilave edersem X artı 2 onlar için, ama arkadaşlar dikkat edin, burası derişim 1 molar. Yani bizim burada X artı 2 onun derişimini değiştirirsek denge kayar.
O yüzden şu anda 1 molarlık X artı 2 çözeltisi bulunan yere yine 1 molar ilave ederseniz pil potansiyeli evet değişmeyecektir. Eğer mesela atıyorum 1.1 molar ilave etseydiniz değişirdi. 0.9 molar ilave etseydiniz değişirdi. Ama 1 molar ilave ederseniz değişmez çünkü derişim zaten 1 molar, 1 moların üzerine 1 molar gelirse aynı çözeltiden derişimi değişmez. Cevabımız o yüzden ne olacaktır arkadaşlar? D şıkkı olacak. Geçiyorum. Bir sonraki sorumuz gelsin bakalım. Dördüncü sorumuz nasıl bir soru? Hızla ilgili bir soru. Evet. Yukarıdaki kaplarda aynı anda başlayan tepkimeler ile ilgili demiş. Hangileri doğrudur? Şimdi çinko metalini hidroklorik asit çözeltisine atmış. Şöyle bir reaksiyon gerçekleşiyor. Zn artı HCl, ZnCl2 artı hidrojen gazı çıkıyor. Zn katısını attık. HCl suda, ZnCl2 suda artı hidrojen gazı. Reaksiyonumuz bu. Şimdi ne fark var bu kaplarda? Birisinde arkadaşlar çinko metalini bir katı olarak daha büyük bir parça halinde atmış. Diğerinde ise çinkoyu toz hale getirmiş. Eşit miktarda çinko, eşit derişimli, eşit hacimli bir çözelti içerisinde oluyor. Buradaki farkın buradaki çinko metalin büyüklüğü olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada temas yüzeyi etkisini anlatmış. Eğer siz katı maddeyi heterojen tepkimelerde katı maddenin temas yüzeyini arttırırsanız, daha küçük parçalara ayırırsanız reaksiyon hızı artacaktır. Bunun nedeni R eşittir K çarpı HCl'nin derişimi karesi. Bunun hız bağıntısı bu. Burada HCl'nin derişimi değişmeden neden reaksiyon hızlanıyor peki? K sabitini arkadaşlar arttırıyoruz. Yani ikinci kapta K sabiti, hız sabiti arttığı için reaksiyon hızı artacaktır. Birinci kapta birim zamanda açığa çıkan hidrojen gazı daha az olur ifadesi doğru, çünkü ikinci kapta temas yüzeyi daha fazla olduğu için reaksiyon daha hızlı gerçekleşecek. İkinci kaptaki tepkime daha kısa sürede sona erer. Evet, daha hızlı olacağı için daha kısa sürede. Yani şöyle düşünün. Oluşan hidrojen gazının mol sayısının, zamana karşı grafiğini çizecek olursak her ikisinde de oluşan hidrojen gazı son durumda eşit olacak. Ama mesela nedir? Bu ikinci kaba ait bir grafik. Bu da birinci kaba. T anında, T üstü anında baktığınız zaman oluşan hidrojen gazı ikinci kapta daha fazladır. Bu daha hızlı olduğunun göstergesi. Bunu da temas yüzeyiyle ilişkilendirdik biliyorsunuz. Tepkime tamamlandı. Oluşan çözeltilerde çinko artı iyon derişimleri eşit olur. Son durumda ZnCl2 çözeltisi oluyor ve burada Zn artı iyonları var. Eşit miktarda çinko kullandık. Eşit hacim ve derişimde HCl içerisinde attık. O yüzden her şey eşit şu anda arkadaşlar. Oluşan çinko klorür çözeltisi, oluşan hidrojenin mol sayısı tepkime sonunda eşit olacak. O yüzden bu da doğru diyor. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. 0,6 gram magnezyum metali hacim değişimi olmadan 5 litre HCl sulu çözeltisine ilave edildiğinde diyor.
Magnezyumla hidroklorik asit arasında magnezyum klorü artı H2 tepkimesi tam verimle gerçekleşiyor. Tepkimeden sonra HCl'nin pH değeri 2 olduğuna göre HCl çözeltisinin başlangıç derişimi kaç molardır diyor arkadaşlar. Şimdi hemen magnezyumun önce bir molünü bulalım. 0,6 bölü 24'ten bu işlem sonucunda 0,025 mol çıkıyor arkadaşlar. Bundan 0,025 mol var. Bundan bilmiyoruz. X mol olsun. Bunlardan yok zaten. Şimdi tepkimede pH'ın 2 olması demek asitten arttığını gösterir. O zaman magnezyum tamamen bitmiş. 0,025 girmiş. Bundansa 0,05 2 katı kadar giriyor. Son durumda bu bitiyor. Bundansa x eksi 0,05 mol artıyor. Şimdi pH'in 2 olması demek hidrojen iyonları derişiminin 10 üzeri eksi 2 molar olması demek. Bu aynı zamanda asitin de derişimi. Çünkü HCl suya bir tane H artı veriyor. O zaman HCl için molarite eşittir M bölü V yaparsak derişimi 0,01 molar 10 üzeri eksi 2. Mol sayısı x eksi 0,05 mol bölü hacim 5 litre. Buradan içler dışlar çarpımı yapıyorum. 0,05 eşittir x eksi 0,05. X buradan 0,1 ne çıkıyor arkadaşlar? Mol çıkıyor. Şu anda başlangıçta aldığım HCl'nin mol sayısının 0,1 olduğunu buldum. Benden bunun başlangıçtaki derişimini soruyor. O zaman hemen molarite eşittir M bölü V yapıyorum. 0,1 bölü hacim 5 litre. Buradan 0,02 molar çıkıyor. Cevabımız 5. Altıncı soruya devam ediyoruz arkadaşlar. Altıncı sorumuz gelsin. COCl2 gazının ayrışma tepkimesini görüyorsunuz. Karbon monoksit klor gazının ayrışmış. Delta sıfırdan büyük. Denge tepkimesine ait derişim zaman grafiği yukarıda verilmiş. T1 anında dengede olan sisteme yapılan etki derişimlerindeki şekildeki değişikliği meydana getirmiş ve sistem T2 anında tekrar dengeye ulaşmıştır. Yapılan bu etki nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bir kere size bir ipucu. Eğer bir derişim zaman grafiğinde yapılan etkilerde, denge yapılan etkilerde direkt azalmalar varsa o madde eklenmiş, çıkarılmıştır. Diğer direkt bir artış varsa bir maddede derişiminde o madde eklenmiştir. Bütün derişimler aynı anda azalmış ya da artmışsa basınç hacimle oynanmıştır. Ama bu şekilde parabolik olarak, yani böyle daha böyle keskin olmayan şekilde de işte bu sıcaklık etkisidir arkadaşlar. Yani burada ya sıcaklık arttırılmıştır ya da azaltılmıştır. Bakalım şimdi dengenin kayma yönüne göre anlayacağız zaten. Delta sıfırdan büyük endotermik bir reaksiyon. Sıcaklık azaltılsa ısı bu tarafta bakın girenlerde. Sistem ısıyı arttırabilmek için girenlere kayacak. Girenlere kayınca COCl2 gazın derişimi artması lazım. Evet, artmış bakın. CO ve Cl2 gazın derişimi de azalması lazım. Evet, CO da azalmış, Cl2 de azalmış. Evet, burada sıcaklık azaltılmış arkadaşlar. Karbon monoksit ilave edilseydi şöyle olurdu bakın. Karbon monoksit ani bir şekilde artardı. Sonra azalırdı denge. Girenlere doğru kayardı. İşte bu durumu görürdük. İşte klor gazı çekilseydi klor gazının derişimi ani bir şekilde azalırdı. Sonra denge ürünleri kaydedenden artmaya başlardı.
İşte hacim arttırılsaydı, hacim arttırılsa tüm derişimler ani bir şekilde, bakın 3 tane madde var ya, tüm derişimler tık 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 bu şekilde hepsi bir anda azalacaktı. Sonra denge kayacaktı. Basınç azaltılması da hacmin arttırılması aynı şey zaten. O yüzden bunlar olmadığını söyleyebiliriz rahatlıkla. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Bu ipuçlarına dikkat etmek lazım. Peki geçiyorum 7. sorumuza. Diyor ki C3H7OH propil alkolün yanma reaksiyonunu görüyorsunuz. Karbondioksit ve su oluşturmuş. Bu tepkimin entalpisini, entalpi değişimi delta H'ı hesaplayabilmek için niceliklerine en az hangileri bilinmelidir diyor. Şimdi bu tepkimin entalpi değişimi delta H, ürünler eksi girenler, ürünlerin oluşum entalpileri toplamı girenler çıkıyor. İşte nedir mesela? Bunun oluşum entalpisine X diyelim. Bunun oluşum entalpisine Y diyelim. Bununkine Z diyelim. Bu sıfır, o yüzden söylemedim. Yani mesela bu tepkimin entalpi değişimi delta H'ı arkadaşlar şudur. 3 Y artı 4Z eksi X. Yani entalpi değişimi bu şekilde bulacağız. Mesela diyor ki C3 H7OH sıvısının ve H2O sıvısının mol oluşum entalpileri verilirse. Şimdi C3H7OH sıvısı X. X'i versem diyor. H2O gaz yalnız arkadaşlar. Gazı vermiyor bakın. Sıvıyı veriyor. Bu kalsın şimdilik. Karbon katısı elementinden karbondioksit oluşturmak üzere standart molar yanma entalpisini verse karbon katısı artı O2 gazı karbondioksit gazının entalpisini verdi. İşte delta H'ını atıyorum. A diyelim. O A'yı verdi bize. Zaten bunlar element olduğu için direkt neyi vermiş oldu biliyor musunuz? Karbondioksit gazının oluşum entalpisini verdi. Elementlerden bileşik oluştuğu zaman tepkimenin entalpi değeri direkt bileşiğin oluşum entalpisine eşittir. Yani bize aslında bu ikinci durumda kimi verdi? Y'yi verdi arkadaşlar. Burada Y'yi verdiğini anlıyoruz. Y tamam. Burada X'i biliyorduk. Şu anda X'i biliyoruz. Y'yi biliyoruz. Bize Z lazım arkadaşlar bir de. H2O gazın molar yoğunlaşma entalpisi. H2O gaz, H2O gaz, H2O sıvı. Bunun delta H'ını veriyor bize. Mesela diyor ki B gibi bir değer söylüyor bize mesela. Şimdi biz yukarıda birinci öncülde sıvıyı bilsek. Buradan da bu B'yi bilsek yoğunlaşma entalpisini. Bu ikisini kullanarak neyi bulabilirim arkadaşlar? H2O gazı bulabilirim. Yani aslında birinci öncüldeki H2O sıvıyla üçüncü öncüldeki H2O gazın molar yoğunlaşma entalpisinden biz neyi buluyoruz aslında? H2O gazı yani Z'yi buluyoruz arkadaşlar. Z'yi bulmak için bu ve buradaki bilgiler lazım. O zaman bana arkadaşlar hepsi lazım entalpiyi hesaplayabilmek için. Geçiyorum 8. sorumuz neyle alakalı? Çözünürlük dengesi KÇÇ ile molar derişim zaman grafiği vermiş bana. Şimdi burada hemen şöyle bakıyorsunuz arkadaşlar. Katyonumuz artı M, anyonumuz eksi M bakın. Katyondan 4 çarpı 10 üzeri eksi 10 molar varken anyondan 2 çarpı 10 üzeri eksi 10 varsa demek ki bu nedir? 2 tane katyon, bir tane anyonun olduğu X2Y şeklinde bir tuz. Bunu hemen iyonlaştırıyorum. 2 tane X artı 1 artı Y eksi 2.
Şimdi çözünürlüğü arkadaşlar hemen şeyden bulacağız. Şuradan bakın iyon derişimlerinden bulacağız. X artı M iyonları 4 çarpı 10 üzeri eksi 10. Y eksi 2, 2 çarpı 10 üzeri eksi 10. Çözünürlüğü bakın 1 iken 2, 1. O zaman demek ki çözünürlüğü de 2 çarpı 10 üzeri eksi 10. 2 çarpı 10 üzeri eksi 10 molar çözünmüş. Katsayısı 2 olduğu için 4 çarpı 10 üzeri eksi 10 oluşmuş. Katsayısı 1 olduğu için 2 çarpı 10 üzeri eksi 10 oluşmuş. Katının altına yazdım çözünürlüğü. 2 çarpı 10 üzeri eksi 10. 2 çarpı 10 üzeri eksi 10. Evet, 2 şıkka düşürdük. KÇÇ nedir? Ürünlerin, iyonların derişimleri çarpımı katsayısı varsa üstü olarak. Yani 4 çarpı 10 üzeri eksi 10'un karesi çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 10 diyoruz. Buradan 16, 32, 32 çarpı 10 üzeri eksi 30. Bunu da düzenlerseniz 3.2 çarpı 10 üzeri eksi 29, yani cevabımız A şıkkı. 9. sorumuz şöyle arkadaşlar. Diyor ki NaCl eriğinin sodyum artı 1, klor eksi 1. Evet bu şekilde tepkime gerçekleşiyor. İstemsiz bir tepkimedir diyor. Evet yani sonuçta burada eksi çıkması E0'ın sıfırdan küçük çıkması olayın dışarıdan enerji ki bu bir elektroliz olayı arkadaşlar. NaCl sıvısını elektroliz ediyoruz. İstemsiz bir tepkime midir? Evet, istemsiz bir tepkimedir. Sodyum anotta toplanırken klor gazı katotta toplanır. Hayır, sodyum artı 1 iyonları katotta sodyuma indirgenirken bu katot reaksiyonudur. Anotta ise arkadaşlar klor eksi 1 iyonları yükseltgenip klor gazına ne yapacaktır? Dönüşecektir. Yani bu da anot reaksiyonudur. Yani burada ters söylemiş. Sodyum katotta demesi lazım, klor ise anotta demesi lazım. Bu yanlış. Aşırı gerilim sonucu elektroliz tepkimesi olarak gerçekleşmiştir. Yani bu normal eriyik olduğu için aslında burada değil de bunun mesela sulu çözeltisinde şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Oksijenin oluşumu mesela sulu çözelti olsaydı sulu çözelti klor eksi 1 iyonu var ve de sudan gelen OH eksi 1 iyonları var. Ve normalde OH eksi 1'in yükseltgenme potansiyeli klor eksi 1'den daha yüksek ve doğal olarak bizim oksijen gazı toplamamız gerekiyordu. Ama oksijenin oluşumu için aşırı gerilim çok yüksek olduğu için anotta oksijen yerine klor toplanıyor. Bunu anlatmaya çalışmış. Yani şu anda burada geçerli ama mesela bir sulu çözeltide klor iyonunun toplanma nedenini aşırı gerilim olarak söylüyoruz arkadaşlar. Bunu anlatmış. O yüzden doğru kabul edeceğim ama dediğim gibi sulu çözeltide geçerli olan bir olaydan bahsediyor. O yüzden cevabı D olarak işaretliyorum. 10. sorumuz şöyle. Diyor ki hidrojenle karbon atomları arasında oluşan bir molekülün yapı formülü bağların türleri aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi bu etilenin oluşumunda bakın karbon atomu eğer bu şekilde bir tane ikili, iki tane tekli bağ yapıyorsa karbon hibritleşme türü sp2. Karbon 1, 2, 3, 4 bağından Şu karbon karbon arasında kalan bağ pi bağ olarak biliyoruz ve bunun hibritleşmeye katılmayan p orbitallerin örtüşmesiyle meydana geldiğini biliyoruz. Diğer 3 tane var. 1, 2, 3 tane bağımızda karbonun sp2 hibrit orbitalleri oluştuğunu biliyoruz. O zaman şimdi karbon atomları arasında sp2, sp2 orbital örtüşme sigma bağı. Evet, şu bağdan bahsediyor şu anda. Şöyle rengini değiştireyim arkadaşlar, daha rahat görelim. Şu bahsettiğimiz aradaki bağ her iki karbonun sp2 hibrit orbitalleri yaptı. Doğru. Ve bu sigma bağıyla sonuçlandı. Karbon atomu sp2 hibrit orbitali ile hidrojenin s orbitalinin örtüşmesiyle sigma bağ. Bu kalan bağlar 1, 2 bu karbonda. Diğer karbonda yine işte aynı şekilde burada 1 ve 2 bağları. Karbon atomunun sp2 hibrit orbitali ile hidrojenin S'si var zaten. Onun örtüşmesiyle meydana geldi ve sigma bağıyla sonuçlandı. Bu aradaki pi bağ ise karbon atomunun hibritleşmeye katılmayan p orbitalinin bağ ekseni dik olarak örtüşmesi. Yani şöyle iki tane p orbitali bağ ekseni dik olarak yaklaşıyorlar ve çift yönden temas ederek nedir? Pi bağını oluşturuyorlar. Onu anlatmış. Doğru söylemiş. Cevabımız E şıkkı. 11. sorumuz şöyle. Redoks tepkimelerinde elektron alarak indirgenen maddelere yükseltgen adı verilir. Buna göre aşağıdaki madde hangisi redoks tepkimesi yükseltgen olarak davranan taneciklerden değildir? Mesela burada potasyum permanganatı mangan artı 7 maksimum değerinde bu indirgenebilir. İndirgenebildiği için arkadaşlar yükseltgen özellik gösterir. Burada azot artı 5'tir. Maksimum değerindedir. Daha düşük değerlikler azot gidebiliyor. O yüzden indirgenebilir. Yükseltgen özellik gösterir. Kükürt aynı şekilde burada artı 6'dır. Maksimum değerindedir. Daha küçük değerliklere gidebileceği için yükseltgen özellik gösterir. Oksijen yine burada sıfırdır. Arkadaşlar eksi 2 biliyorsunuz kararlı bileşiklerinde. Eksi 2'ye gidiyor. O yüzden indirgen için yükseltgen özellik gösterir ama hidrojen şu an sıfır. Çoğu bileşimde eksi 1'e gittiği yerler vardır ama çoğunlukla biliyorsunuz artı 1'e yükseltgenir. O yüzden indirgen özellik gösterir diyoruz. Cevabımız D şıkkı. 12. sorumuz şöyle. İdeal pistonlu kapta buharı ile dengede H2O sıvısı ve suda çözünmeyen X gazı bulunmaktadır diyor. Buna göre musluk açılarak sabit sıcaklıkta kaba bir miktar daha X gazı ilave ediliyor. Tamam. Musluk kapatılıyor. Buna göre hangisi yanlıştır? Şimdi burada ilave ettiğim zaman ne olacak? Piston yukarı doğru hareket edecek. Burada tabii ki suyun üzerindeki yani hacim artışından dolayı H2O gaz moleküllerinin baskısı azalacağından dolayı burada bir denge var. H2O sıvısı, H2O buharı dengesi var arkadaşlar. Bu gazı diyelim. Burada gaz demiş. Üzerindeki baskı kalktığı için sıvı molekülleri buhara geçecek ve doğal olarak artan hacmi buhar molekülleri sayısı artarak dengeleyecek ve buhar basıncı değişmeyecek. Bu arada X gazının basıncı da değişmeyecek. O da eklenen hacim olarak yansıyacak. O yüzden toplam basınç da bu sistemde değişmeyecek arkadaşlar.
H2O buhar molekül sayısı artma ve sonuçta piston yukarı doğru hareket edince üzerindeki şöyle su molekülleri baskısı var biliyorsunuz. Bu baskı azaldı hacim artışından dolayı ve sıvılar buharlaşarak dengeledi. X gazının kısmi basıncı değişmez. Evet, sonuçta eklenen X kadar hacim artmıştır. Basıncı değişmiyor arkadaşlar. H2O sıvı molekülleri sayısı gaza geçtiği için azalmıştır. Birim hacimdeki buhar sayısı değişmedi. Bu da buhar basıncı demek zaten arkadaşlar. Bu ifade ettiği cümle buhar basıncı diyor ki suyun değişmiş midir? Hayır, değişmemiştir, artmamıştır. Çünkü sıvı molekülleri gaza geçince basınç dediğimiz şey sabit sayıda N bölü V oranı. Buhar molekül sayısı artıyor, hacim de artıyor. O yüzden buhar basıncı değişmiyor. X gazın hacmi artmış mıdır? Evet, sonuçta piston yukarı doğru hareket için gazın hacmi artmıştır. Ve son sorumuz, ideal pistonlu kapta eşit mol sayıda V hacminde C3H8 ve oksijen gazları yanma tepkimesi gerçekleşiyor. Tam verimle gerçekleşiyormuş. Kabın son hacmi ne olur? Yani buradaki ideal pistonlu kapta sabit sıcakta, yani şöyle P1 V1 N1 T1 eşittir P2 V2 N2 T2 dersek, durumu kıyaslayacak olursak basınç sabit, sıcaklık sabit. Yani buradaki hacmi değiştiren faktör mol sayısı. Şimdi eşit mol sayısını alınmış. Ben şöyle diyeyim mesela başlangıçta 5N mol bundan alınır. 5N mol katsayısı 5 olduğu için rahat işlem yapmak için. Bundan tam verimle 5N girdiği zaman bundan N girecek arkadaşlar. Bundan 3N oluşacak. Bundan da 4N gaz oluşacak. Suyu gaz vermiş. Bakın dikkat edin. Ve son durumda bu 4N arttı, bitti. 3N oluştu. 4N oluştu. Başlangıçta reaksiyondan önce kapta 10N mol gaz vardı ve V hacim kaplıyormuş. Reaksiyon sonunda 4N, 3N, 4N toplayalım 11N. 11N mol gaz oluştu. Hacmimiz nedir? V üstünü soruyor arkadaşlar. Buradan da nedir? V üstü 1.1 V olacaktır. Yani cevabımız da A şıkkı olacaktır. Evet, bu şekilde arkadaşlar Paraf Yayınları 20'li AYT denemesinin 10. denemesinde bitirmiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.